Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bizler sizler için A yüz bir atıştırmalıkları deniyoruz ve puanlıyoruz, çekiyoruz. Hazır mısınız kızlar?
Evet, hazırım.
O zaman ilkle hangisiyle başlayalım?
İlk şu küçükten başlayalım.
Gofretle başlayalım bakalım.
Evet.
Önce arkadaşlar paket versen. Önce arkadaşlar şu çikolatalı gofretle başlayalım dedik. Bakın bakalım kızlar tadına.
Ay, kırıldı çikolata.
Önemli değil. Önemli olan tadına bakmanız. Belki de beğenmeyeceksiniz. Şimdi Beyza'nın fikrini alalım öncelikle. Beyza, tadı nasıl?
Güzel.
Çikolatası baskın mı yoksa iyi mi?
İyi. Hiç baskın falan.
Yani mesela paran varsa gidip alır mısın bu gofretten?
Hı hı, alırım.
Tamam. Beren, sen ne düşünüyorsun anneciğim? Beğendin mi? Çikolatası falan nasıl?
Güzel.
Çıtırlığı falan güzel mi? Beğendiler arkadaşlar. on üzerinden kaç veriyorsun Beyza?
Dokuz.
dokuz. Bir puanı nereden kırdın?
Hafif yani bitter olduğu için.
Acımsı mı birazcık?
Hı hı.
Tamam. Sen kaç veriyorsun on üzerinden? on veriyorsun. Tamam. Hadi diğer atıştırmalığa geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi böyle bir baharatlı cipsimiz var. Bunun tadına bakacaklar. Bakın kızlar. Çıtırtıları gayet güzel geliyor arkadaşlar. Şimdi bitirsinler, yorumları da alalım. <laughs> Evet Beyza'cığım. Başlayalım seninle. Nasıl buldun cipsin tadını?
Çok güzel, çok iyi baharat yani.
Baharatı güzel. Çıtırlığı nasıl?
Çıtırlığı da çok güzel.
Tamam, beğendin yani. Şimdi Beren'e geçelim. Beren, sen nasıl buldun anneciğim?
Çok güzel.
Baharatları, işte çıtırlığı falan iyi mi? Tamam. Kaç veriyorsunuz on üzerinden?
Ben onun üzerinden on veriyorum.
on üzerinden on. Sen kaç veriyorsun?
On üzerinden on.
on üzerinden on. Şu anda gofretimiz bir tek on üzerinden dokuz aldı. Ama cips on üzerinden on aldı. Şimdi diğer atıştırmalığa geçelim.
Güzel.
Şu anda beğeniyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çıt kırıldım çubuk krakere geçtik. Bakalım çıt kırıldımın tadını bizim kızlar beğenecekler mi? Hadi bakın bakalım kızlar.
İlk ben bakayım.
Bu bildiğiniz tuzlu kraker. Biliyorsunuz bunun bilindik bir markası var. Bir de böyle A yüz bir markası varmış. Hemen gördük, aldık, deneyelim dedik. Şu anda gayet sevdiler gibi ama bilemedim vallahi. Bu kez Beren'e sorarak başlayacağım. Sorayım mı? Hazır mısın?
Hı? Nasıl?
Nasıl buldun anneciğim? Tadı, tuzu, kıtırlığı beğendin mi?
Güzel mi her şeyi? Beğenmediğin bir yönü var mı? Tamam, Beyza'ya geçelim. Sen nasıl buldun anneciğim?
Güzel buldum.
Tuzu, kıtırlığı iyi mi?
İyi.
Tamam, puanlamaya geçiyoruz. Kaç puan veriyorsunuz?
Ben dokuz veriyorum.
dokuz. Sen kaç veriyorsun?
Altı.
altı. Bayağı düşük verdi Beren çünkü çok sevmedi de o zaman, değil mi anneciğim? Bence Beren bu tarz kraker sevmediği için düşük vermiş de olabilir. Değil mi? Tamam o zaman hadi diğerine geçelim arkadaşlar. Bu arada Beyza sen bir puan nereden kırdın? Hadi Beren beğenmiyor. Sen nereden kırdın?
Yani çok tuzsuzdu.
Tuzsuz mu? Yani tuzlu krakeri niye tuzsuz yapmışlar ki onu anlamadım.
Üstünde tuz yok yani o.
<laughs> Tuzu azmış arkadaşlar. Alırsanız aklınızda bulunsun. Ve şimdi X-Roll incecik gofrete geçtik arkadaşlar. Siz bunun orijinal olanını biliyorsunuzdur. Marketlerde görüyorsunuzdur. Şimdi biz bu markanın bu ürünü deneyeceğiz. Bakalım kızlar beğenecekler mi? Bakın bakalım kızlar. Hazır olan varsa yorumunu alabilirim.
Hazırım.
Tamam. Nasıl buldun Beyza? İyi misin bu arada?
İyiyim.
Nasıl tadı?
Güzel.
Çıtırlığı güzel. Fındık kremasının tadı nasıl?
Yani böyle yeterli değil.
Yeterli mi? Fındık kremasını yeterli bulmadı Beyza. Niye, tatsız mı geldi biraz? Yavan mı geldi?
Sadece çikolata varmış gibi.
Hmm, çikolatalı gibi ama fındık kremalı aslında. Tamam. Şimdi Beren'in yorumlarına geçelim. Sen ne düşünüyorsun anneciğim? Eh işte. Tamam, kaç puan veriyorsunuz kızlar?
Ben dokuz.
Dokuz.
dokuz. Hadi soralım o zaman. Nereden kırdın bir puanı?
Çok tatlı.
Çok tatlı. Şekerini biraz kaçırmışlar o zaman. Sana soralım. Sen nereden kırdın bir puanı?
Yani çok çikolatalı, az fındık
Hmm, fındık tadını az alıyorsun. Tamam arkadaşlar. Bundan da alacaksanız aklınızda bulunsun ama kıtırlı, yani çıtırlığı falan güzel değil mi arkadaşlar?
Ne güzel.
Bunu beğendik. Son ürünümüze geçiyoruz arkadaşlar. Ve sonuncu ürünümüze geçiyoruz. Cake Spur sütlü çikolata kaplı sandviç kek. Şimdi bunun tadına bakacaklar arkadaşlar. Hadi bakalım. Buyurun kızlar. Bakalım bunu beğenecekler mi? Biz biraz şeklini tuhaf bulduk çünkü keki kaymış falan, biraz özensiz geldi ama tadında bakalım aynı şeyi bulacaklar mı yoksa tadını beğenecekler mi?
Yiyoruz arkadaşlar şu anda. <laughs> Yorum yapmak isteyen olursa yorumunu alabilirim. Aslında bu videoda ben de oynamalıydım bence. Çok seviyorum. Ama tabii ki ben şimdi çayla birlikte bunları yiyeceğim arkadaşlar. Puanlamadan, puansız. Hazır mısın Beyza?
Hazırım.
Alayım yorumlarını. Nasıl buldun?
Güzel ama böyle yani benim yediğimin tadından azıcık
Orijinaline benziyor mu tadı?
hiç benzemiyor.
Benzemiyor mu? Daha mı sert?
Tadı böyle değişik.
Süngerimsi oluyor ya o biraz orijinali mesela. Bu nasıl?
<laughs>
Bu daha kıtır mı duruyor acaba?
Bir de tadı çok değişik.
Bisküvi gibi.
Yani benim tarzımda şeyler değil.
Beğenmedin. Tamam. Sen söyle bakalım. Ağzı dolu. Kaç puan vereceksin peki?
Sekiz.
sekiz puan. iki puan nereden kırdın?
Yani benim tarzım olmadığı için, yani ben beğenmediğim için.
Beğenmediğin için. Tamam. Bakalım Beren beğendi mi arkadaşlar? Önce yorumunu alalım Beren. Nasıl sence? Beren bitirmiş bu arada.
Beğenmiş galiba.
<laughs> Beğendin mi? Yumuşak mıydı? İçindeki kreması, çikolatası falan güzel mi?
Çok güzel. Hı? Süt burger gibi.
Her, o her şeyle beğenmiş. Kaç puan veriyorsun?
Aa.
on puan verdi arkadaşlar. Beyza'dan da dokuz puan mı almıştı?
<laughs>
sekiz. on sekiz puan aldı arkadaşlar bu ürünümüz. Şimdi toplam puanlara bakalım. Bu ürün on sekiz puan. Arkadaşlar buna on ve sekiz verildiği için bu on sekiz puan aldı. Buna da iki, ikisi de dokuz dokuz verdiği için bu da on sekiz puan aldı. Diğer ürünlere bakalım. Çıt kırıldım da on beş puan aldı arkadaşlar. En düşük puanı sanırım bu aldı. Cipsimiz yirmi puan aldı ve zirvede şu anda arkadaşlar.
Bu kaçtı?
Bu on beş puan. Ve son olarak da gofretimiz var. Beren buna on puan, Beyza da dokuz puan vermişti ve on dokuz puan almıştı. Şu anda burada en çok sevilen ürün cips ve gofret oldu arkadaşlar. Gerçekten gofretin tadına ben de baktım ve şaşırdım yani. Hiç beğeneceğimi düşünmemiştim ama çok beğendim. Bunu deneyebilirsiniz bence. Cips zaten güzel, baharatlı. Diğer ürünlerde de daha tatmadım arkadaşlar ben ama kızlarımın yorumlarına da güveniyorum. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.